Bir insanlık suçudur diyor. Gerçekten bir insanlık suçudur. Şimdi biraz da bu sabıkalı Maliye Bakanı'ndan bahsetmek istiyorum. Mehmet Şimşek'ten. Bütçe açığına dikkat çekiyor. Sanki bunlar ülke yönetmemişler gibi bütçe açığından bahsediyor. Pişkin bunlar. Bunlar mali disiplinden bahsediyorlar. Gelecek zamların adeta sinyalini veriyorlar. Yani yapılacak bütün zamları meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Böyle bir iklimle karşı karşıyayız. Bu ülkeye bu duruma gelmesinin tek nedeni, ben açık ve sarihçe söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sermaye, rant, talan vurgunu yanlısı ülkeyi yönetmesidir. Ülkemizde refah düzeyi orantısına baktığımız zaman, bunu böyle bir orantı ortaya koyduğumuz zaman %82'lik payın %10'unun elinde olması bu toplumsal barışı da bozuyor. Böyle bir gerçek var, böyle bir realite var sevgili konuklarım. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan emeklinin gönlünü alacağız diyor. Demokrasilerde böyle bir şey olabilir mi? Devlet gönül alma kurumu mudur? Devletin asli görevi, yapacak tek şey demokrasiyi, hukuku işletmesidir. Ama yok, birilerinin ağzından çıkacak tek bir kelimeyle maalesef bu kadar toplumun bu kadar çok böyle mağdur kesimleri, mağduriyetleri devam ediyor. Şimdi onun için reel politikaların ve duygusal romantizm olan bütün şeylere karşı tavır koymak zorundayız diye düşünüyorum. Şimdi çözüm ne? Çözüm. Neoliberal politikalara karşı toplumsal bir aklın oluşması gerektiğine inanıyorum. Serbest piyasa dünyada çöküyor. Zaten bu kapitalizm dediğimiz, bu kapitalizme karşı milli devleti savunan herkes kapitalizme karşı tavır koymak zorundadır diyorum. Kazanandan daha çok vergi alması gerekirken devlet bunun tam tersini yapıyor. Devletin kamucu ekonominin oluşturulması şart diyorum. Üretim yerli tarım teşvik edilmelidir. Kamusal yatırım fakir fukaranın güvencesi olmalıdır diye düşünüyorum. Şimdi burada bir meşale yaktık. <clears throat> Yani biz bu sivil toplum kuruluşlarından, işte bizim şeyden de bahsettim, platformundan da bahsettim. İşte platformda çok değerli arkadaşlarım var. Beraber mücadele ettiğimiz. Daha önceden de tek adama karşı Anadolu platformu kurmuştuk. O da çok ses getirdi. Bu platformda kurmak zorunda kaldığımızı sizlere dile getirmek istiyorum. <clears throat> Fazla konuşmayacağım ve sözlerimi kapatmak istiyorum. Çözümün anahtarı bizleriz. Çözümün anahtarı Çözümün anahtarı toplumsal muhalefet. Toplumsal muhalefeti yaratmak zorundayız. Başka hiçbir çaremiz yok. Partiymiş. Biz hiçbir partinin arka bahçesi falan değiliz. Biz hak, hukukun, adaletin yanındayız. Bunun için demokratik haklarımızı sonuna kadar kullanmak zorundayız diye düşünüyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.